Efendim herkese merhabalar. otuz bir Mart Pazartesi günü. Geçen gün yanlışlıkla başka bir tarih söylemişim. Bazen böyle hazırlanırken kafamda bin tane şey oluyor ve unutabiliyorum. O yüzden ne derler? Sürçülisan ettikse affola. Dün akşam çok e, acı bir e, haberle sarsıldık. Volkan Konak'ın e, Kıbrıs'ta konser sırasında e, yere yığılması ve arkasından maalesef acı haberin gelmesi. E, gerçekten çok kıymetli bir sanatçı. E, devri daim olsun. E, fakat bu son zamanlarda ısrarla söylediğimiz o çirkin akan bir şey var ya, e, bir lağım kuyusu. Hakikaten e, bunu yapan, organize eden, çünkü organize bir yapı. Artık e, sosyal medya algoritmasından bunun ne olduğunu çok net bir şekilde anlayıp görebiliyoruz. E, yani e, bir e, hashtag açıp işte e, burada kullanmak bile istemediğim aşağılık bir kelimeyle e, daha yani vücudu soğumamış biri için bu lafları ediyor olmak ve kendini bunu söyleyenlerin de çoğunun işte e, Filistin bayrağı, AK Parti logosu, Türk bayrağı, işte reis e, takipçileri falan böyle bir güruh olmaları gerçekten e, mide bulandırıcı. Yani e, diyorum ya, bir lağım bu ve daha kötüsü bu lağımı e, bir merkez organize ve koordine ediyor. Çünkü algoritmaya baktığınızda bunun münferit birinin ortaya attığı, işte geberdi, yok bilmem ne oldu veya bir görselin paylaşımıyla çoğaltılan halinin son derece çirkin ve biraz da bize fikir verdiğini söylüyor. Yani AK Parti'nin son yirmi yirmi beş yılda Türkiye'de yarattığı bir zihniyet var ve bu zihniyet rezil bir zihniyet. E, zavallı, e, sıradan, e, basit insanların e, bir şekilde canavara dönüştüğü, e, kullandıkları kimlikler üzerinden etrafa nefret saçtıkları ve bundan beslendikleri her anlamda maddi manevi bir ekosistemden, bir dünya görüşünden, bir yapıdan bahsediyoruz. E, Fakat ne yazıktır ki beyefendileri bu rahatsız etmiyor. Ya biz ne yaptık, biz nasıl bir canavar yarattık diye düşünmüyorlar. Ama yani toplumun sevilen bir sanatçısının kim hangi tarafta olursa olsun, yani sahnede vefat eden, son nefesini sahnede veren bir sanatçıya, kalbi Türkiye için atan bir sanatçıya bu kadar aşağılık bir şekilde veda etmek insanlığa sığmaz, bırakın Müslümanlığı. Ama ne desek boş, kimsenin bir şey denediği yok. Şimdi bugün bana göre iki tane önemli söyleşi var. Ee, bir tanesi e, Serbestiyet'te e, Yıldıray Oğur e, söyleşiyi yapay zeka ile yapmış. Çok ilginç geldi bana. Üç, yani ünlü sosyologla üç saat diyor. Ben acaba kim bu ünlü sosyolog dedim. Meğerse yapay zekaymış. ChatGPT ile yaklaşık üç saat boyunca <coughs> Özür dilerim. Bu son on beş günümüze damga vuran öğrenci e, ayaklanmasını, kalkışmasını, bu Z kuşağının e, kim olduğunu ve bu ortaya çıkan dilin, mesela Pikachu üzerinden e, ben özellikle o sembolleştirmeyi çok önemsediğimi söylemiştim. Hemen direkt bunu tabii yurt dışına bağladılar. İşte Arap Baharı ve diğer kalkışmalarda, Turuncu Bahar'da bayraklarla işte Sorosçuların yaptığı yumuşak soft devrimlere gönderme yaparak, yani bu aslında organize bir yapı. İşte Fransa'daki protesto eyleminde de Pikachu çıktı. Görüyor musunuz? İşte bu ortak bir zekanın, bir beşinci kol faaliyetinin ürünü vurgusu yapıldı. Ben hiç katılmıyorum. Bunun katılmadığımın temelinde aslında Yıldıray Oğur'un yaptığı söyleşide, yapay zeka ile yaptığı söyleşide çok somut bir şekilde görebiliyoruz. Burada bir takım O E C D'nin, Ipsos'un araştırmalarına bakarak ve mesela Konda'nın iki bin yirmi bir yılında gençlik araştırması, bu kuşağın çok doğru okunması gerektiğini söylüyor. Bir, yani bu çocukların gerçekten yüzde yirmisi işsiz ve bir işe kavuşma, bir, bir, bir gelecek inşa etme kaygıları da çok ciddi şekilde var. Güvenmiyorlar. Yani bu ülkenin gidişatıyla üniversiteyi bitirse bile hakça yaşayabileceği, huzur içinde yaşayabileceği, kendi bir hayat kurabileceği bir şey yok. Ee, ve bir şekilde bunların dili aslında işte baby boomer dedikleri öz şeyin, Erdoğan'ın kuşağıyla son derece farklı. Bu bence dil konusu. Yani dil üzerinden e, inşa edilen bu iletişimin neden Z kuşağına, bu sokağa çıkan gençlere çalışmadığını çok iyi anlatan bir e, birkaç cümle var. Şimdi bu e, kuşağı tarif ederken yani bir takım paradokslar da var. Nedir o paradokslar? Kardeşim bunlar niye milliyetçiliğe sarılıyor? Çünkü e, doğru bir tespitle bunların büyüdükleri mega kentlerde kullandıkları dil, jargon, besleyen e, çevre, çevresel unsurlar nedir bunlar? İşte YouTube'u, TikTok'u, Reddit'i, e, Instagram'ı, bütün bunlar aslında muazzam bir geçişkenlik yarattı. Sınırlar kalktı. Fakat sonrası e, bu içinden özgürlükçü bir kozmopolit bir yapı çıkarmadı, doğurmadı diyor. Çünkü aynı zamanda bu dijital dünya hem aşırı bilgi yüklenmesi, sürekli kıyas, travmaların ve krizlerin küresel dolaşımı anlamına geldi diyor. Yani aslında daha içe kapanık, kaygılı ve kendine dönük hale geldiler. E, dijitalde var ama hayatta ne vaziyette bunu bilmiyoruz. Fakat çok enteresan.
Bu çocukların e, kendi içinde e, çelişkileri de var. Nedir çelişkileri? Bir kere e, yani kendine acımasız olmakla aşırı özgüvenli gözükmek. Örnek şöyle veriyor. Mesela Cem Yılmaz'ın işte e, bir takım o kuşak e, komedyenlerin kurdukları dil aslında bir anlamıyla çevreden merkeze gelen e, yani köylü e, veya altta kalmış sınıfların tabiri üzerinden onlara dalga geçerek oluşturulan ve onlara gülünen bir yapı varken bugünün gençliğine baktığında hem müziklerini dinlediğinde hem de mizah anlayışlarına baktığında aslında doğrudan kendisine dalga geçebilen, geçen, e, mizahını bunun üzerine kuran, öfkeli e, ama bir yandan da mizah duygusu olan bir şey. E, bir şekilde hani ben kusurluyum ama kendimle barışığım ifadesi. E, Birçok tespit var. Benim çok hoşuma gitti. Bu yazıyı okumanızı e, isterim. Çok güzel. Yani Pikachu simgesi aslında biz ciddi değiliz mesajını vermiyor. Yani biz sizin gibi ciddi değiliz de verdiği mesaj bu değil. Biz sizin ciddiyet kodlarınıza mecbur değiliz mesajını veriyor. Yani ben senin gibi o kodlarla ciddi olmak durumunda değilim. Bu ciddi olmadığım anlamına gelmiyor. Ben senin kodlarına ait değilim. Yani öfke, nostalji ve ironi içeren bir bileşkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben geçen gün de yani bu, gemi kalktı, vapur kalktı derken bu kuşağın yüz yılda bir gelen dönüştürücü kuşak olduğu gerçeğini unutmamak gerekiyor. Evet, biraz C H P bunu sırtlayıp götürmezse her hafta sonu bir bir büyük şehirde veya her hafta sonu bir büyük ilçede, hafta içi başka bir yerde kitlesel dev eylemlere ne olursa olsun devam ediyor olması lazım. Edecek mi? Önümüzdeki süreçte gene ikinci söyleşiye geleyim. Bunu e, tayin eden e, bir süreç var. Şimdi o süreci de bugün Cansu Çamlıbel. E, vallahi ne enteresan. Cansu'nun her yaptığı işte bana haber çıkıyor. Yani gazeteci olunca insan karşısında e, yani gazeteci gibi iş yapınca o zaman meslektaşına da iş çıkıyor. Şimdi altı Nisan'da bu e, biliyorsunuz C H P kurultay hikayesi var. Olağanüstü kurultay olacak. Burada e, belki de e, konuşulabilecek C H P'yi en iyi bilen, en eski, en köklü, e, içeriden bir isim Gürsel Tekin'le söyleşi yapmış. Gürsel Tekin çok uzun bir söyleşi, çok önemli. Bana göre notlar veriyor. E, hem C H P'yi eleştiriyor, hem Türkiye toplumunun mevcut e, durumunu okuyor. Hem C H P'nin köklerine dair bir e, gönderme yaparak bir yeniden okuma sağlıyor.
E, bu son dönemde gelişen e, direnişin sözcülüğünü Özgür Özel'in gayet iyi yaptığını teslim ediyor. E, ve geçmişle ilgili ve bugünle ilgili çok önemli tespitleri var. Bir tanesini söyleyeyim. Aslında ben bunu ne zamandır düşünüyorum. E, Türkiye'de siyasi partilere üye olma. Şimdi bu son olayda C H P'nin yanılmıyorsam bir buçuk milyon mu o civarda bir üyesi var. bir milyon yedi yüz binmiş, düzeltiyorum, üyesi var. Fakat diyor ki bu son İmamoğlu dayanışmasında sandıklara on beş küsür milyon kişi gitti. Yani neredeyse on katı. <clears throat> Yani C H P'ye üye olmayan, bu siyasi partiyle bir bağı olmayan, legal bağı olmayan on beş milyon kişi bir gövde gösterisi yaptı. Muazzamdı. Fakat buna mukabil şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye'de elli bin üç yüz tane mahalle var. elli bin üç yüz mahallenin on dokuz bininde AK Parti'nin dışındaki yüz yetmiş üç tane siyasi partinin bir tanesinin bile tek bir tane üyesi yok diyor. Bakın bir daha söylüyorum. Müthiş tespit. elli bin üç yüz tane mahalle var Türkiye'de. Bu elli bin üç yüz mahallenin on dokuz bininde, yani neredeyse yarısından biraz az, AK Parti dışındaki siyasi partiler ki yüz yetmiş üç taneymiş, ben bilmiyordum. yüz yetmiş üç tane siyasi partinin bir tane üyesi yok. Şimdi e, ve bir başka okuma yapıyor. Diyor ki seksen beş milyon insan bu ülkede yaşıyor. Bu insanların altmış milyonu son altı yıldır sosyal yardıma başvurdu diyor. Türkiye'nin daha net bir okuması olabilir mi sizce? Muhalefetin elinde bundan daha sağlam bir veri verilebilir mi? Diyor ki iki nokta iki milyon çocuğumuz uyuşturucu pençesinde, uyuşturucuya bulaşmış. iki buçuk milyon çocuk da diyor son üç yılda ekonomik sebeplerle eğitimine ara verdi diyor. Yani bakar mısınız siyasi iklime, sosyolojik, ekonomik iklime, kültürel iklime? Nasıl bir gerilim var toplumda? Ve bir ana muhalefetin bundan eline, bundan daha fazla, daha güçlü bir e, mücadele e, noktası, nirengi noktası olamaz. Hani e, bir bana bir dayanak noktası verin, dünyayı oynatayım demiş ya. Aynı şekilde bu dayanak noktası Türkiye'de siyaseti yerinden oynatır. Bu taşa doğru şekilde manivelayı koyarsanız oynatırsınız. Fotoğraf ortada. Yani yoksulluğun boyutunu gösteriyor. Gençlere nasıl dayanmamız gerektiğini söylüyor. Ne, neyin üzerinden dil kurmamız gerektiğini söylüyor. Fakat daha da enteresanı diyor ki e, Cumhuriyet Halk Partisi geçen sene yüzde otuz dört ile birinci parti oldu. Ama diyor bütün bu bildik tezleri çöpe atan şey Kırıkkale'de, Kırıkkale'de C H P adayının yüzde kırk dokuz nokta altmış sekiz ile belediye başkanı seçilmesi diyor. Şimdi Diyor ki benim için çok önemli. Türkiye'yi gezen bir siyasetçi olarak söylüyor. Kırıkkale, Kırıkkale'de dört tane seçmenden üç tanesi emeklidir diyor. Nereden? Tüpraş'tan emekli olmuştur veya silah fabrikasından emekli olmuştur. Yani emekli kenti. Şimdi derin yoksulluğu gençlerde gördük. Bir emekli kentinde AK Parti'ye oy veren bugüne kadar bir emekli şehrinde emekliler ne vaziyette ki Cumhuriyet Halk Partisi patlama yapıyor orada. Ve diyor ki kardeşim İzmir'de, Muğla'da ne işiniz var? Gidin Kırıkkale'ye. Kırıkkale'de bir laboratuvar orası. O laboratuvar üzerinden çalışın diyor. Çok önemli. Ve e, şunu söylüyor. Diyor ki bizim süratli bir şekilde bu kongrede Kılıçdaroğlu'nun ve e, Özgür Özel'in kol kola girerek kongreye girmesi gerekir. Siyasi parti e, olarak C H P'nin mayasında, hamurunda bu vardır diyor. E, şimdi bir iddia, Kılıçdaroğlu biliyorsunuz çok tuhaf geldi bana. İmamoğlu'yla böyle saatler süren iki ayrı görüşme yaptı cezaevinde. E, bu görüşmelerde sızan bilgi, iddia neyse o, aslında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı için destek istediği söyleniyor e, Kılıçdaroğlu'nun. Bunun haberi bile korkunç tepki aldı. Al almayacak gibi bir şey değil bu arada. E, fakat sanki daha önce de duyduğum şeyi söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nun yani kendisinin aday olması gibi bir delilik yapacağını ben de düşünmüyorum. Hoş, o, düşünmüyorum dediğim her şeyde oluyor bu arada. Aman canım, İmamoğlu'nun diploması iptal edilmez. Mümkün değil. Yani siyaseten intihar diyordum. Yaptılar. Yani o yüzden <clears throat> mantıkla bir okuma yapmanın pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Neyse, şuna geleyim özetle ve hızlı bir şekilde. Ee, Özgür Özel e, tasfiye mi edilir, edilmez mi bilmiyorum. Bu ivmeden sonra, şu son on beş günlük performansından sonra çok zor bence. Kongreye bu gazla girecektir, bu rüzgarla girecektir. Fakat İmamoğlu'nun parti içinde şu anda içeride olmasının da verdiği bu rüzgardan dolayı etkisi, etkisinin gücü tartışılmaz. Kılıçdaroğlu'yla belki bir ortak aday üzerine, yani ortak çalışabilecekleri, ortak destekleyebilecekleri bir aday üzerine anlaşmış olabilirler deniyor. Bunu göreceğiz ama e, şunun şurasında birkaç gün kaldı. Bu anlamıyla C H P'nin bu kurultayı, olağanüstü kurultayı gerçekten çok önemli. Şimdi son olarak Amerika'ya gelip onu da kapatayım. Amerika'da önemli bir gelişme var. Biliyorsunuz Trump arka arkaya e, Meksika'ya, Kanada'ya, Avrupa'ya birçok yere gümrük tarifelerini ve Çin'e olağanüstü yükseltti e, ve bir ticaret savaşı başlattı bir anlamıyla. E, ve bu attığı adımla e, büyük bir zaferle e, bunun aslında bir kurtuluş günü olduğunu e, bir milat vererek söyledi. Amaç ne? Dedi ki ben yabancı ülkelerdeki üretimi, Amerikalıların üretimini yurt içine almak istiyorum. Gümrük ödeyeceğinize gelin burada fabrika kurun, burada üretin. beş yüz altı yüz bin kişiyi hemen iş yaratın ve vergileri düşürelim ve içeride bir hareketlilik olsun ekonomide. Fakat ortaya çıkan tablo, uzmanların gördüğü, hiç de öyle gitmediği, görüldüğü gibi gitmedi.
E, Amerika seç Amerikan seçmeni o popülist söylemiyle işte Apprentice'te tanıdığı Trump'ın iş bitirici adam, hani her şeyi anında yapar, çok hızlı karar alır. Bir, burada çok ciddi bir devlet krizi var. Ekonomik olarak, yapısal olarak yani binlerce, on binlerce kamu çalışanı e-mail ile falan işten atılıyor ve neyin ne kadar aksadığını henüz bilmiyoruz. Özellikle mesela U S A I D'in kapatılmasıyla dünyanın farklı yerlerindeki Amerika'nın desteklediği, fonladığı C I A operasyonlarını kabul ederek ve bir yana bırakarak söylüyorum. Bir yandan da sağlık operasyonları var. Mesela çiçek aşısı gibi. Bütün bunların durduğu ve buradan salgınların çıkabileceği söyleniyor. İçeride e, mesela eğitim kurumunda neredeyse çalışanların tamamını, yarısından fazlasını işten attı. Böyle dalga dalga içeride büyük bir rahatsızlık var. Yargıyla bir çekişme var. Fakat reel politiğe, ekonomiye baktığınızda ki Amerika'nın temel motoru dolardır. Dolardaki tabloya baktığınızda uzmanlar diyorlar ki hiç öyle anlattığı gibi değil. Yani ekonomi onun söylediği gibi canlanmayacak. Çok daha zor ve e, zorlu bir süreç olabilir. Yani Beyaz Saray'ı iki kez kazandı. Daha dün kalkıp üçüncü kez aday olmama yolunda yollar olduğu söyleniyor deyip sinyal çaktı. E, ama bu içerideki maliyetlerin artması, tüketicilerin daha ağır tabloyla karşılaşması hiç ummadığı protestolara sebep olabilir. Dolayısıyla bu cephede, yani Batı cephesi de biraz karışık. Pek Suriye konuşamadık. İşte e, gündemle ilgili başka bir sürü gündem başlığı var ama bence e, şu anda asıl takip edilmesi gereken, yakın bir şekilde izlenmesi gereken hem C H P içindeki süreç, bir yandan tabii Kürt meselesi ne oluyor? Orada İmralı tarafında bir e, hareket var mı yok mu? Heyetlerle ilgili son durum ne? Biraz üzerine bu son olaylardan dolayı kül serpilmiş gibi oldu ama o koz, o köz e, orada duruyor. O köz ne vaziyette? E, harlanacak mı, harlanmayacak mı? Buradan bir şey çıkacak mı? Bahçeli'nin açıklamalara baktığımızda hadi elinizi biraz çabuk tutun. Yani bu olaylara bakarak resmen Bahçeli mesaj çakıyor. Diyor ki bakın diyor, içeriği karıştırmaya başladılar. Biz şu işi çözdük çözdük çözemedik. İşler karışacak. Bir an önce şu Kürt meselesini halledelim, iş bitsin diyorlar. Bir yandan da dün en son gece yarısı Rudaw'da, Rudaw e, Irak, Irak merkezli, Irak Kürdistan'ı merkezli bir haber merkezi, televizyon kanalı. Rudaw'ın haberine göre güya e, Türkiye e, bölgedeki S D G güçleriyle anlaşmış. Yani bir çatışmazlık anlaşması güya imzalanacakmış. Ama o cephede dediğim gibi oldukça karışık. Efendim bugünlük bugünlük bu kadar. Yarın inşallah yeni bir konu ve konularla karşınızda olacağım. Herkese hoşça kalın.